Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni Para'ya hoş geldiniz. Bugünkü araba sohbetleri videomuzda videonun adından da anlayabileceğimiz üzere genç yaşta neden bir temettü yatırımcısı olduğumun ve temettü yatırımcılığının uzun vadede size yatırımcı olarak sağlayabileceği faydaları ve hangi tip yatırımcıların temettü yatırımcısı olması gerektiğinin de mantıklı olabileceği üzerine kendi yatırımcılık tecrübelerimden de yola çıkarak her zaman olduğu gibi sizinle fikir ve düşüncelerimi paylaşacağım. Buna ek olarak özellikle temettü hisselerinin çok fazla hisse fiyatlarında hızlı, keskin artışlar olmaması nedeniyle de özellikle genç değil birazcık daha yaşlı veya emekliliğe daha yaşı yakın olan insanların yapmasının çok daha mantıklı olduğu temettü yatırımlarının neden benim gibi bir yatırımcı için genç yaşta da olsam çok mantıklı olduğunu ve neden de geçtiğimiz dört buçuk senelik süreçteki yatırımcılık maceramı neredeyse tamamen bir temettü yatırımcısı olarak geçirdiğimi açıklayarak size de yatırımcılık maceranızda yeni bir perspektif katmak istiyorum. Her zaman söylediğim gibi bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa ve Yeni Para kanalını hep beraber büyütebilmemiz için bana bir yardımcı olmak istiyorsanız videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bunun dışında da videonun altında hangi tür içerik çekmemi istiyorsanız da benimle paylaşarak kanalda istediğiniz içerikleri görebilirsiniz arkadaşlar diyelim ve videomuza başlayalım. Öncelikle temettü yatırımcılığının beni genç yaşımdan beri kendine çeken en büyük avantajı borsalarda ne olursa olsun, fiyatlar artsa da çıksa da, dünya üzerindeki herhangi bir sosyoekonomik gerilim sonunda veya herhangi bir politik gelişme sonucunda borsalar herhangi bir şekilde çakılsa da veya bunun tam tersi olarak borsada çok güzel haberlerin yaşandığı, ekonomik büyümenin gerçekten beklenenin üzerine çıkabildiği dönemlerde fiyatların arttığı rallilerde de ben kişisel olarak temettü yatırımlarımın ve bu şirketlerin bana ödediği kar paylarının sürekli benim alım gücümü arttırmasını ve hisselerimi de herhangi bir süreçte satmak zorunda kalmadan da borsadaki yatırımlarımdan para kazanabilmeyi bana sağladığı için ben yaşım genç de olsa temettü yatırımcılığının benim için çok mantıklı bir karar olduğunu düşünüyordum. Çünkü çoğu zaman borsaya baktığımız zaman insanların borsadan en çok korktuğu bir numaralı neden hani hangi hisseyi ne zaman alalım, şu an yatırım yapmak için doğru bir zaman mı veya doğru zamanda alım yapıp doğru zamanda satış yapmayı yakalamakla ben vakit kaybetmek istemiyorum, bunları nereden bilebilirim, ben çok tecrübeli bir yatırımcı değilim diyebilecek birçok yatırımcı için aslında temettü yatırımcılığı benim için de aynen bu şekilde düşündüğüm için zaten genç yaşlarımdan beri çok mantıklı bir yoldu. O yüzden de siz dünyanın en iyi yatırımcısı da olursanız olun, elinizdeki varlıkları satmak istemiyorsanız veya borsada doğru zamanı kovalayıp alım veya satış yapmanın peşinde çok fazla vakit harcamak istemiyorsanız temettü yatırımcılığı da sizin için de mantıklı olacaktır. Çünkü borsada hisselerini satmak zorunda kalmadan da para kazanmak istemek veya borsada doğru zamanı kovalamaya gerek kalmadan da alım yapıp korkmadan yatırımını ve pasif gelir miktarını büyütebilme isteği yaşınızdan bağımsız bir karardır. Ve sizin emeklilik yaşına çok uzun yıllarınız da olsa ve yaşınız oldukça küçük de olsa temettü yatırımcısı olmanız bu nedenle mantıklı olabilir.
Bunun dışında genç yaşlarımdan beri beni temettü yatırımcılığına iten bir başka faktör de özellikle temettülerini yıllar içerisinde arttıran şirketlere de yatırım yaptığım için de temettü yatırımcılığıyla kendimi enflasyondan koruyup alım gücümü de ekonomik şartlar ne olursa olsun, sosyopolitik gelişmeler veya dünyanın hali nasıl olursa olsun ben bu ödenen temettülerin zaman içinde herhangi bir fazla yatırım yapmasam bile enflasyona karşı beni ezdirmediği nedeniyle de hani patronunuza belki çok enflasyon var, ben maaş zammı almak istiyorum dersiniz ve patronunuz size enflasyon zammı yapmazsa bile temettü yatırımcılığında temettü aldığınız hisseler ve bu temettülerini zaman içinde arttırabilme gücü olan şirketler sizi herhangi bir enflasyon etkisinden de doğal olarak koruyacağı için siz bir hisseye doğru düzgün bir yatırım yaptığınız zaman bundan bir yıl sonra enflasyon oranı yüzde üç ise ve hissede temettü oranını yüzde dört arttırdıysa hem siz herhangi bir ekstra yatırım yapmadan elinize geçen alım gücünü birazcık daha arttırabiliyorsunuz hem de enflasyonun etkilerinden kendinizi tamamen risksiz bir şekilde koruyabiliyorsunuz. O yüzden de bunun da temettü yatırımcılığının her ne kadar globalde birçok yatırımcı tarafından genç yaştaki değil birazcık daha orta yaştaki insanlara veya emekliye yakın yaştaki insanlara önerilmesine rağmen benim açımdan bir genç olarak zamanında bunun çok mantıklı olduğunu düşünüp temettü yatırımcılığına beni çeken en büyük nedenlerden biri de bu olmuştu. Tüm bu saydığım faktörlere ek olarak beni temettü yatırımcılığına çeken bir başka avantaj da temettü ödeyen hisselerin genellikle borsada çok daha kendini kanıtlayabilmiş, uzun vadede çok yüksek karları olan, yüksek nakit havuzları olan ve herhangi bir sosyopolitik gelişme sonucunda da çok fazla fiyatı inip çıkmayan ve portföyünde birazcık stabilite seven insanlar için çok yatırımlı şirketler tarafından ödenmesi. Zaten benim portföyüme de baktığım zaman evet bazen Nvidia gibi veya Tesla gibi hisselerin fiyatları çok kısa vade çok fazla volatiliteye sahip olmadığı için portföyüm bu bull market dediğimiz birazcık daha boğa piyasasında çok hızlı bir şekilde fiyat artışı gösterememiş olsa da ben insanların korkarak evini arabasını satarak bazen yatırım yaptığı ve borsadaki kötü günlerde yani bu ayı piyasalarında hisselerini sürekli satmak zorunda kalıp korkup paralarını da her gün kaybettikleri için de moralleri bozulduğu dönemlerde de benim temettü hisselerinden ağırlıklı olarak oluşan portföyüm bu tür zor zamanlarda hem bana temettülerini ödedikleri için hem de fiyatları da bu hisselerin çok sağlam ve güvenilir şirketler olması nedeniyle çok stabil bir seviyede ilerlediği ve çok fazla düşmediği için de özellikle kötü günlerde temettü yatırımcılığı beni genç bir yatırımcı olarak kendine çekebildi. Buna güzel bir örnek de verirsek arkadaşlar geçtiğimiz birkaç aylık süreçte özellikle bu Donald Trump'ın bütün bu tarifeleri ve ek gümrük vergileriyle başlattığı bu ticari savaşın sonunda da genel olarak hisse performanslarına baktığımızda teknoloji sektörü, çiple ilgilenen şirketler, yapay zeka gibi birazcık daha gelecekte büyümesi beklenen şirketlerin içinde bulunduğu bütün sektörler inanılmaz şekilde değer kaybediyorken Kendini yıllar içinde yatırımcılarına kanıtlayabilmiş ve temettü ödemeleriyle de yüksek karlılığı bulunan şirketlerin çoğunun hisseleri de bu geçtiğimiz dönemdeki bütün bu sosyopolitik gerginliklerden büyüme hisseleri olarak tanımladığımız bu tip diğer şirketlere oranla çok daha az değer kaybetmiştir. Zaten genç bir yatırımcı da olsanız veya emekliliğe oldukça yakın bir yaşınız da olsa bile bu tür dönemlerde yapılması mantıklı olan yatırımlarda kendini zaman içinde yatırımcılarına kanıtlayabilmiş şirketlere ve geçmişte buna benzer yaşanabilmiş herhangi bir sosyopolitik gerginlikten de kendini oldukça karlı bir şekilde çıkarabilmiş, temettü ödemesi yapabilecek güçte olan şirketlere yatırım yapmak zaten yaşınıza ve yatırım amacınıza bakılmaksızın bu dönemlerde yapılması mantıklı olan yatırımlardır. O yüzden de her ne kadar dünya üzerinde birçok yatırımcı genç insanların temettü hisselerine yatırım yapmasını mantıklı bulmasa da ben genç yaşımda bu temettü yatırımlarına bunun gibi yaşanabilecek gergin dönemlerde çok fazla stres olmamak için yatırım yaparak kendi akıl sağlığımı koruyabildiğimi düşünüyorum. Bunun dışında yaşım genç de olsa da yine de temettü yatırımcılığını seçme nedenlerimden bir tanesi de yatırımda asıl amacın bir refah seviyesi yaratmak ve tabii ki de ideal olarak günün birinde çalışmaya mecbur kalmadan finansal olarak özgür olduğunu varsaydığımız zaman da temettü yatırımcılığının bu finansal özgürlük ajandasına inanılmaz bir şekilde uyan bir doğasının olması. Çünkü arkadaşlar ben hayatımın sonuna kadar çalışmak istemiyorum. Belki bunu izleyen birçok insan hani niye erken emeklilik hayali kuruyorsun, işte yoksa sen çok çalışkan bir insan değil misin veya gelecekte çalışmadan ne yapacaksın, boş boş gezecek misin diye birazcık kritik olarak bu konuyu düşünebilir. Ama ben kişisel olarak insanın kendi istediği işlerde çalışmasının, istediği saatlerde ve istediği şartlarla çalışabilmesinin ve boş zamanlarını bir patronun altında ezilmekle geçirmek yerine kendi hobilerine ayırarak sağlıklı bir yaşam sürebilmesi için finansal özgürlüğün ve erken emekliliğin gerçekten birçok insan için çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, temettü yatırımcılığı da eğer siz uzun vadede temettülerini ödeyebilmiş, arttırarak ödeyebilmiş ve kesintisiz ödeyebilmiş temettü şirketlerine yatırım yaptığınız zaman da portföyünüz belli başlı bir seviyeye ulaştığında bu temettü ödemeleri sizi herhangi bir işte çalışmanıza gerek kalmadan emekli edip bu finansal özgürlük maceranızı da sağlayan yegane yatırım tipi olacaktır. Çünkü madalyonun ters yönünü çevirdiğimiz zaman büyüme hisseleriyle yaptığınız yatırımlarda her zaman bu büyüme hisseleri herhangi bir ekonomik koşulda karlı kalamayabilir veya yatırım amacınız finansal özgürlükse büyüme hisseleriniz size çoğu zaman düşük veya hiç temettü ödemedikleri için de bu tür hisseleri mecburen elinizden çıkarıp onları nakde dönüştürmek zorunda kaldığınız için de eğer siz emekli olmayı planladığınızda hisselerinizi satıp elinize her yıl belli başlı bir gelir miktarı ayırıp bununla emekli olmayı planlıyorsanız ve ekonomi çok kötü ilerleyip enflasyon inanılmaz bir şekilde artıyorsa da sizin bu yaşlandığınızda büyüme hisseleriyle belki çok fazla paralar kazandığınız yaşlarda Bu getirileriniz de çöpe gidebilir veya bu getirilerin sizi finansal olarak özgür kılabilecek seviyede yüksek kalamayabilir. Ama siz temettü bazlı giderseniz ve temettü hisselerinizin size ödediği kar paylarıyla temettü olmayı seçerseniz bu hisseleri herhangi bir zaman satmak zorunda kalmayacağınız için de siz borsada hisseler düşse de çıksa da, enflasyon olsa da, dünyada herhangi bir ekonomik kriz de olsa emekliliğinizde herhangi bir strese girmeden bu temettülerle emekli olmayı seçebilirsiniz. Zaten ben de yirmili yaşlarımın başından beri birazcık önümüzdeki uzun vadeli dönemde kendimi nasıl finansal olarak özgür kılabilirim, nasıl kendime ek gelir kaynakları yaratabilirim mentalitesiyle yatırım yaptığım için de büyüme hisseleri yerine temettü hisseleri bazında yatırım yapmak benim bu amacıma da hizmet ettiği için ben uzun bir süre sadece temettü yatırımcısı olarak kendimi tanımlayabilirim. Bu arada videoyu sonlandırmadan önce belki izleyen birçok arkadaşım niye yaşı genç olan insanların temettü yatırımcısı olması çok fazla mantıklı değil diye soruyor olabilir. Çünkü bunu videoda da birkaç kere söyledim. Arkadaşlar, bunda da aklınızda tutmanız gereken şey, temettü hisseleri genellikle büyüme hisselerine oranla bu bull market dediğimiz boğa piyasalarında, yani fiyatların hızlı bir şekilde arttığı piyasalarda büyüme hisseleri kadar hızlı bir şekilde fiyatlarını arttıramıyorlar. E zaten uzun vadeye baktığımız zaman siz S and P beş yüz endeks fonunu alırsanız içinde Amerika'nın en büyük beş yüz hissesini bulundurduğu için ne kadar erken yaşta bu endeksi satın alıp düzenli olarak buradaki yatırımlarınızı arttırırsanız uzun vadede o kadar büyük bir portföy yaratabiliyorsunuz ve bu da birçok yatırımcı için kabul edilmiş bir gerçek olduğu için insanlar ne kadar erken bu endeks yatırımını yapmaya başlarsanız yaşın da burada avantajının büyük bir rol oynadığını söylediği için temettü yatırımcılığına erken yaşta başlayan insanlar hani bu boğa piyasaları çıktığında çok hızlı bir şekilde genç insanların para kazanabilmesinin önüne geçtiği için de temettü yatırımcılığının birazcık daha yaşı ilerlemiş, portföyü belirli bir seviyeye ulaşabilmiş ve belki de yıllarca portföyünü büyüme hisseleriyle büyütüp sonrasında temettü yatırımcılığını seçip bununla emekli olmayı seçebilecek yatırımcılar için daha mantıklı olduğunu düşünüyor. Ama eğer siz de benim bu videonun başında saydığım nedenlerden dolayı yatırım yapıyorsanız yaşınıza, yatırım amacınıza veya hayatın hangi aşamasında olursanız olun bu şekilde yatırım yapmak ve bir temettü yatırımcısı olmak da sizin için çok mantıklı olacaktır. Ama dediğim gibi internette de araştırdığınız zaman birçok yatırım sayfasında görebileceğiniz şey temettü yatırımcılığının yaşı çok genç olan değil, birazcık daha yaşlı ve emekliliğe yakın yaşta olan yatırımcılar için daha mantıklı olduğudur. Ama kanalda da her zaman söylediğim gibi yatırım tamamen kişiseldir ve insanın kişiden kişiye göre yatırım amaçları ve yatırım ufku ve risk alma seviyesi değişebileceği için de siz kendinize en uygun yatırım stratejisini seçtiğiniz sürece de hiçbir şekilde herhangi bir insanların dediği şeylere takılmadan yatırım yapmaya devam edebilirsiniz diyeyim arkadaşlar. Ve bu videonun da bu şekilde sonuna gelelim.
Beni izlediğiniz için hepinize tekrar çok teşekkür ederim. Eğer Yeni Para'da bunun gibi yaptığım videolar size herhangi bir değer katıyorsa veya bir şeyler öğretiyorsa lütfen bana bir teşekkür etmek isterseniz aşağıdaki yorum kısmında benimle fikir ve düşüncelerinizi paylaşın ve videolarımı beğenip kanalıma da abone olmayı unutmazsanız hepinize çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için ve ilginiz için ve özellikle son dönemde kanala gösterdiğiniz bu büyük ilgi için hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Yeni Para'da bir başka videoyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.